Ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün haftanın ilk günü ve artık bir bakalım önümüzdeki hafta neler olacak, neler bitecek. Artık bu haftadan itibaren sermaye akışlarının başlayabileceğini cumartesi günkü Reels'ımda söylemiştim ve bugün itibariyle hafta sonu özellikle kripto ve altın emtialar tarafında güzel hareketlilikleri görmeye başladık. Zaten artık analistler de işte traderlar da herkes Ethereum tarafında bir rally'yi bekliyor. Bunda hemfikiriz. Ethereum tarafındaki rally'nin gelmesi artık an meselesi çünkü şöyle bir şey var. Bitcoin tarafında gerekli şeyler gerçekleşti. Halving gerçekleşti. Üzerine Ethereum tarafında Ethereum ETF'i geldi ama baktığımız zaman bunun paraya döndüğünü görmedik bir Bitcoin ETF'i gibi. Ki ufak bir parantez, Bitcoin ETF'i geldiğinde de %19 oranında düşmüştü. Sonra %75 oranında arttı. O nedenle şu anda tek beklentimiz Bitcoin'in dominansının düşmesi ki Bitcoin'in dominansı da 54'lü 55'li seviyelerde seyrediyor. Aşağı doğru biraz daha inmesi gerekiyor. Ama metrikler, Ethereum tarafına gelen para, Ethereum'un uzunca bir süre yerinde sayması hem biraz böyle gelen yatırımcının moralini bozmak için uğraştılar ve bence yeterince güzelce bozdular. Şimdi artık yürütmeye sıra geldi. O nedenle Total 2'deki para girişi şu anda çok önemli ve o 1 trilyon, normalde 1 trilyon seviyelerinde seyreden şey 1.2 trilyon dolara kadar çıktı. Aynı zamanda kripto tarafında, altın tarafındaki artış, dolar endeksindeki düşüş, 10 yıllık tahvil faizlerindeki düşüş bize bu cuma günü gelecek olan çekirdek tüketici harcamaları dediğimiz PCE, yani Amerika'nın enflasyon düşmüş mü, kalmış mı, kaçmış mı diye baktığı CPI'den sonra ana enflasyon oranından sonra en çok baktığı şey. Çünkü eğer tüketici halkı harcamazsa o zaman enflasyon düşürmeye yöneldiler gibi gözüküyor. Artık Amerika'nın Merkez Bankası da Avrupa'nın Merkez Bankası da sürekli bunları konuştuğu için şu anda pozitif bir hava var. Ben Cuma'ya kadar Bitcoin tarafında, Ethereum tarafında çok güzel rakamların geleceğini düşünüyorum. Diğer taraftan ben sizinle Ondo'yu paylaşmışım. Yapılan araştırmalara göre Ondo dünya genelindeki en popüler token olarak yerini aldı. 1 dolar 33 centle ATH'ını yaptı. Şimdi geri çekilme gerçekleşecektir. 1 dolar 10 sente kadar geri çekilme olabilir. Oralardan almak için mantıklı. Ama şu anda kriptonun artık alçalan tepelerle, yani yükselen çok fazla alçalmadan hafif alçalıp yukarı, hafif alçalıp yukarı, yani her düştüğü yeri destek olarak kullanıp yukarı çıkacağına artık hemfikiriz. O nedenle kullanacağınız borsalar, yapacağınız işlemler, komisyon oranlarınız gibi şeylere daha da dikkatli olması. Çünkü Allah'ım kaçıyor, fırsat kaçıyor diye alsat yaptığınızda çok ciddi komisyonlar yediğinizi unutmayın. Dolar endeksi gerilediği için altın tarafında güzel bir rally var. 2410 doların üzerine kadar kendini atmak istiyor. Bu eğer 2400 doların üzerine ons kendini atarsa o bana mutlaka şunu gösterecek. Gerçekten cuma günkü gelecek olan Beklentilerle paralel gelecek olan veri son derece iyi gelecek. Yani tüketici iyi harcamamış, biraz durmuş ve bu Amerika'nın Merkez Bankası enflasyonu bu yaptıklarıyla sınırlama altına almış demek olur. Bugün Memorial Day, o nedenle Amerika tarafında piyasa kapalı. Bunun da etkisi var ama açıldıktan sonra ETF'in Bitcoin ETF'i artı Ethereum ETF'in onaylanmasının artık artış zamanı geldi. Büyük ihtimalle bu yaz ayları son derece hareketli geçecek. Çünkü Temmuz ayında da bir Merkez Bankası toplantısı var. Bir de şimdi ne başladı? Mayıs ayını artık noktalıyoruz. 10-12 Haziran'da açıklanacak olan FED toplantısı. Eğer PCE iyi gelirse ve zaten enflasyon oranı da 3,4'e gerilediği için Powell'ın da böyle güzel güvercin var bir konuşmasıyla bütün yaz bizi mutlu edecek. 82 bin dolarla 78 bin dolarla görebiliriz. Benim yıl sonundaki Bitcoin beklentim 150 bin dolar. Artık Bitcoin'in ve kripto paraların önü açıldı. Özellikle 5 Kasım'daki Amerikan seçimlerinden sonra biz rallileri daha net göreceğiz. Çünkü ne olursa olsun yatırım enstrümanları baskıyı yiyor. Seçim baskısını ya da ara seçim baskısı gibi böyle önemli günleri yiyorlar. Diğer tarafta Amerika'nın büyük bir politika değişimi de bekleniyor. Şimdi dünden beridir Instagram'larımızda, profillerimizde paylaşıyoruz. Çadırların üzerine bomba yağdırıldı ve çok fazla çocuk ve kadın, yani aslında ailelerini kaybetmiş olan insanlar orada öldüler ve onların ölmesi izleniyor. Yani bu Starbucks almamak, efendim İsrail'e ait markaları kullanmamakla olacak bir iş değil. O nedenle çok ciddi anlamda bir şey yapılmalı. Artık Amerika mı girer, Avrupa mı girer? Ama birinin bu ya savaşı olan yerleri vurabilirsin ama insanların sığındıkları yerin üzerine bomba atmak kesinlikle Allah'a sığınılacak bir şey değil ve çok kötü. O nedenle yani ve ilginç bir şekilde böyle bir katliam gerçekleşirken biz böyle yüzümüzü çevirmeyi tercih edecek hale geldik. Çünkü gördüğünde elimden bir şey gelmiyor. Yani oraya gitsem tek başıma savaşsam zaten bir işe yarayacak ki eminim evlerinde bu yayını şu an izleyen herkes bunu hissediyor. İğrenç bir muhabbet. Diğer taraftan Türkiye'de de bir hayvan hakları kısmı var. Zaten anlatacağımı anlattım. Borsa tarafında da çok fazla bir hareket yok. Bir 11 bine doğru gider gibi hareketlendiler. Çünkü borsaya para çekmek lazım artık. Hala dolar tarafının artacağını beklenti. Hala hayat pahalılığının artacağı tarafa beklenti olduğu için bankalar nezdinde borsa tarafına para çekilmeye çalışılıyor. Mehmet Şimşek'ten açıklamalar var. Mehmet Şimşek şunu söylüyor. Yabancı sermaye uzun vadede gelecek diye bekleyebilene aşk olsun. Birkaç tane konu var hayvan haklarına gelmeden önce. Biliyorsunuz kamuda Bir çifte maaş dönemi bitti demişlerdi bize. Şimdi varlık fonuna ait olan şirketlerin yöneticilerinin huzur hakkı adı altında %34 %34 enflasyon karşısında neredeyse hiç paralarını eritmeyecek zamlar yapılıyor. Yani bir cepten alıyorlar, bir cebe koyuyorlar. Bu bir. İkincisi, kayıt dışının önüne geçmek için sürekli IBAN tarafında, kredi kartlarında, faizlerde vesairelerde baskılar uygulanıyor. Ve Türkiye'de bir ispiyonculuk rejimi oluşturulmaya çalışıyor. Yani sen ispiyonla sana para vereceğim diye insanların birbirini yakması ve belki de parası olup, çünkü bir taraf gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşıyor, bir taraf yaşamıyor ve bunun ciddi anlamda finansal bir kutuplaşmaya getireceğini düşünüyorum. O zaman ne oluyor? Bunun bir sonrası hali vakti yerinde birini gördüğünde toplu taşımayı kullanan bir vatandaşın hinlenmesi, kinlenmesi anlamına geliyor. Ve devlet bence bu gibi durumlarda yönetim çok güzel. Ya biz yapmadık, esnaf yapıyor ya da efendim sürücüler yapıyor ya da taksiciler yapıyor falan diye böyle hedef gösterip tamamen kendi üzerinden bir şeyleri atabiliyor. Bu yıllardır Türkiye'de yaşanan bir kötü durum. Hayvanlarla ilgili 30 gün boyunca sahiplendirilmeyen hayvanlar uyutulacak. Bu kadar barbar, bu kadar deli saçması bir şey görmedim. Emin Çapa o konuda doğru söylüyor. Tacizciler, tecavüzcüler, çocuklara işkence eden sucular, manyaklar, hepsine yer bulunuyor. Bir hayvanlara yer bulunamadı. Birisi yorum yazdı, bu hayvanları insan yiyor diye. Bir hayvan ona bir şey yapmadan saldırmaz. Ama bugün Türkiye'de bazı insanlar hiçbir şey yapmadan hırsını, kinini birbirinden çıkarmak için nedensizce saldırabiliyor, nedensizce kadınları öldürebiliyor, nedensizce çocuklara tecavüz edebiliyor. O yüzden hayvanları kötüleyeceğimize bence önce dönüp insan kalitesine bakmalıyız. İnsan kalitesi demişken bir konu daha var. Bununla ilgili de özel Reels paylaşacağım. Lütfen paylaşın ve artık bu restoranlardaki, kafelerdeki, okey hepimiz biliyoruz bir hayat pahalılığıdır gidiyor, tamam bir. Ama çalışanların nursuzluğu, asık suratları, sürekli artan fiyatlar, sürekli azalan porsiyonlar. Bunlar artık çığırından çıktı. Gerçekten gidin kardeşim, hakkınızı koruyun. Tüketici olarak yok artık ya deyin. Kedi maması gibi bu kadar bardağın yarısı boşken, buza basmışken ya da çayda bir ufak böyle dudak payı var. Biz Arap dudaklı mıyız canım? Benim dudağım ne kadar kalın olabilir bir çay bardağının yarısı boş gelecek kadar? Sesinizi çıkartın, hakkınızı koruyun. Madem o kadar yüksek fiyatlar uyguluyorlar, beni ilgilendirmez. Vergisi, harcı, hurcu, romantizme gerek yok. Beni nihai tüketici olarak sömürmeye geçildiği zaman beni ilgilendirmiyor. O zaman kardeşim o işletmeni kapa. Sen eğer ki kaliteli bir iş, bir hizmet vermek istiyorsan ona göre yap. Geçim sıkıntısı vesaire deniliyor. O zaman o işi yapmayacaksın. Aynı zamanda çalışan yeni neslin nursuzluğu. Ben bugün bu seviyelere gelebilmek için İt gibi çalıştım, çalışmaya da devam ediyorum. Her gün araştırıyorum. Hiç kimseye, hiçbir kariyer, hiçbir para, hiçbir başarı gümüş tepside verilmiyor kardeşim. 10 sene, belki 12 sene sürüneceksin. Zamanı gelecek mobbing yiyeceksin. Zamanı gelecek azarlanacaksın ama o işten, o yöneticinden bir şey öğrenmeye çalışacaksın. Ama bir şey öğrenirken gaddar olmayacaksın. Çünkü bugün gaddar, kötü niyetle, iğrenç seviyelerde geldiğin her şey döner dolaşır. Karma dersin, Allah korkusu dersin, kul hakkı dersin. Sana gelip geri döner. Aynı zamanda bir şey daha var. Finansal seçeneklerinizde, bu kadınlar erkek için, finansal seçeneklerinizde, kıyafet seçimlerinizde, kariyer seçimlerinizde, yatırımlarınızda lütfen kendinizi tebrik edin. Karar verdim, uyguladım. Motivasyon 2 gün sürüyor, disiplin senelerce sürüyor. Bir şey de kaybettiniz, öğrenecek motivasyonunuzu ve disiplininizi bulursanız bravo size. Detoksa girdiniz, kimse size kilo verdiniz demedi. Kendi kendinize deyin. Kendi kendinizin en büyük hayranı olun. Çünkü bugün Türkiye'de dahil olmak üzere, ki bence Türkiye daha fazla trajedi, birbirimizin negatifliğinden beslenmeye bayılıyoruz. O nedenle güzel kardeşim, sen altın yatırımcısı mı olmaya karar verdin? Altınını sev, paranı sev. Ben şimdi 3. kitabımı yazıyorum ve benim kitabımın adı Paranı Sev. Para düşkünü, lüks düşkünü olmaktan bahsetmiyorum ama sana verilen rızkı, parayı, kısmeti, bereketi severek ancak büyütebilirsin. Herkes kazandı diye girdiğin bir sektörde patlamaya mecbursun. Herkes altın alıyor, Elon Musk altın al diye alıyorsan patlamaya mecbursun. Bilgi, done, yatırım, bunların hepsi bir arada bir kitle. Sadece bir kişinin lafıyla zengin olamayacağınız gibi bir kişinin lafıyla voleyi vuramazsınız. Finansal piyasalarda başarı için voleyi vurmak diye bir şey yok. Onu ancak kumarbazlar ve sizi ileriki zamanlarda dolandıracak olan insanlar bunu yapar. O nedenle burada durduğunuz, yaptığınız politikanız, stratejiniz çok belli olacak. O nedenle artık bakarsak altın almak birazcık daha yavaşlatıcı bir şey. Şu anda aldığınızda 1000 lira artmasını beklerken farklı fırsatları kaçırabilirsiniz. Gümüş altına göre biraz daha mantıklı. Çünkü gümüş tarafına bakın, şu anda nedir? Gümüş 30 dolar olan psikolojik eşiğin üzerinde seyrediyor. Gümüş özellikle ticaret yollarının açılması, enflasyonun düşmesiyle düşen faizlerle artacak kredilerle çok daha karlı tarafa gelecek. Amerika'nın seçimi 5 Kasım, 5 Kasım'dan Ekim 2025'e kadar deli ralliler bekleniyor. Bir de bir tane az sonra isim vermeden söyleyeyim. Fenerbahçe mi şampiyon olacak, Galatasaray vesaire. Bilemeyince ne demiş? Sizin gözünüze dizinize dursun diye. Bu nasıl bir kafa? Ben bilmiyorum ama dediğim gibi karşılaştığınız insanların, yaşadığınız olayların çok ciddi psikolojisi bozuk bir toplumda yaşadığımızı bilerek bir şeylere karar verin. Ben kriptoyu çok seviyorum, bitcoin'i çok seviyorum ve bitcoin altında canım benim yavrum yürü bakalım diyorum. Bana dolandırıcı diyen de oluyor.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun diyen de oluyor. Ablacım saçını tarayacağına biraz bilgi edin diyen de, hadsizler de oluyor. Hiç önemli değil. Yani bana en son birisiyle böyle bir yorum şeyine girmiştik. Ben de 2 saat üniversitede ekonomi aldım, ben de ekonomist miyim falan diye. O nedenle yani mesela ben ona gitsem okulumu anlatmaya falan filan çalışsam düşüş. Sen onun seviyesine indin. Bunu hayatınızın her yerinde uygulayın. Ve her zaman kendinize şöyle omzunuza bir bravo yağı siz kendiniz söyleyin. Anneniz söylemesin, babanız söylemesin. Siz kendiniz söyleyin. Çünkü en fazla vakti kimle harcıyorsunuz? Kendinizle harcıyorsunuz. Şimdi o zaman bakalım. Brent tipi petrol Orta Doğu biraz karışık olduğu için düşmeye devam ediyor. Ama bir üretim sıkıntısı olmadığı için daha çok İsrail Gazze üzerinde olduğu için ve magazinsel gündemde oraya döndüğü için orada bir şey yok. Amerika'nın ürettiği petrolle Orta Doğu tarafından gelen petrolün fiyatı sürekli birbirine yakın. Bir baktığımda Amerika'nın S&P 500'ünde artış oluyor ki bugün kapalı olmasına rağmen bu ya kapalı ama hani böyle çok şey değil, az işlem alınıyor. Amerika borsalar tarafında çok güzel ralliler gerçekleşecek. Çünkü neden? Açıklanan bilançolar iyi, teknoloji tarafı iyi. Aynı zamanda dolar endeksi düşüyor. Bu da gerçekten cuma günkü olan veriye kadar güzel seviyeleri göreceğimizi gösteriyor. 10 yıllık tahvil faizleri uzun süreden sonra 4,5'in altına indi. Bu da diğer yatırım araçlarına, gümüşün, altının, petrolün önünü açacak. Ama petrol çok artmadığı için altına ve gümüşe kayacak ve daha çok gümüşe kayacak. Gıda emtialarından şeker, kakao ve kahveyi lütfen takip etmenizi öneriyorum. Onlar en fazla artacak olanlardan. Ham madde tarafında, kahve tarafında düşüşler olsa bile yine de devam edecek. Şeker tarafında özür dilerim, sıkıntılar devam edecek. Dolar düşmeye devam edecek. Dolarda şu anda biliyorsunuz ki özellikle kapalı çarşıda bile kur birazcık daha düşük seyrediyor. Dolar yazın sonuna kadar bir cacık olmaz, bir hareket olmaz. 31'li seviyeleri gördüğünüz dolar alabilirsiniz. 30 seviyeleri gördüğünüzü alabilirsiniz ama satmak için değil. Lütfen pes edip elinizdeki dolarları bir ödemeniz olmadığı sürece bozdurmayın. Mevduat faizlerinde yüksek faizler veriliyor ama gecelik fonlar, para piyasası fonları çok daha iyi faizler veriyor. Lütfen ona bakın. Ben bunu uyguluyorum. Her gece alıyorlar, satıyorlar ve çok güzel %56-57'lik yüklü paraya faizler veriliyor. Altın 2433'te, bakın dediğim, özür dilerim, bu 2433'te değil, bu 2433 gram altın. 2300'ün üzerinde artık almayıp biraz daha bekleyelim demek için yer var. Ama dediğim gibi altın aldığınızda biraz daha yavaş ilerleyen bir kamyona bindiğinizi lütfen unutmayın. Total 1, Total 2 ve Total 3'te hareketlilikler var. Total 2 daha önemli. Ethereum ve altcoin'lerin hareket edeceğini gösteriyor.
Ethereum dominansı artıyor. Ethereum'a para gireceğini gösteriyor. Ve 4,37 ile Tether dominansı düştü. Bu demek oluyor ki insanlar artışa inanıyorlar ve mal almışlar. O nedenle çok güzel günler bizi bekliyor. Cuma günkü veriden sonra çok güzel hareketlilikler bizi bekliyor. Kripto tarafında Ethereum risksiz olarak görülüyor ama iyi bir altcoin almak biraz daha mantıklı. Ben 10 dolarımı 1,33'ten sattım. Arbitrum'dan yakın bir zamanda çıktım. Keşke biraz daha bekleseydim, en azından 1,23'lerden bozarım ama Arbitrum çok bekletti ve ben artık onu beklemek istemedim. Bana zarar ettirdi. Ondo'dan çıktım. Pyth vardı bir dönem aldığımda. FET, Near almıştım. Onlar Nvidia'dan sonra gene hareket etmediler. Bye bye dedim. Aldığım baktım ortalamada duruyorlar. Doge'uma biraz ekleme yaptım. Ben Doge'u beğeniyorum. Doge'un çok daha farklı yerlere geleceğini düşünüyorum. Ethereum ETF'inden sonra Solana ETF'inin geleceğini ama bunun Doge'a da mutlaka. Çünkü meme coin'lere baktığım zaman meme coin'lerin Ethereum'u Doge. Ve bu bir dönem daha Pepe'ler, Floki'ler vesaire bunların hareket edeceğine inanıyorum ve Doge burada. Pepe mesela en büyük rekoru kırdı. Bir tane balina 250 bin dolarlık parasını %867, evet aynen arttırmış ve satmış. Ondan sonra bu para nereye girecek? Eninde sonunda o janranın Ethereum'una girecek ve ben bunun Doge olduğunu düşünüyorum. O nedenle Pepe'deki paranın kar realizasyonundan sonra yine birazcık daha düşük fiyatlarla Doge'a gireceği düşündüğüm için ben Doge tutmayı seviyorum. 19 cent yüzde Doge'da bir bariyer var. Orayı aşarsa 26'lara 27'lere kadar gidebilir. Yüklü almak gerekir bu gibi şeyleri. Ve Türk borsalarıyla da şimdi regülasyon geldi ama Türk borsaları kendilerini çok güzel revize ediyorlar. Sevdiğim birkaç tanesi var, yakında açıklayacağım. Çünkü bazen ben Bybit'i öneriyorum ama bazen böyle yabancılar insanı korkutabiliyor. Ben buraya nasıl TL koyacağım vesaire diye. Önemli olan bazı Türk borsaları hiç TL'ye bulaşmadan, hiç TL'nin düşüklüğüne bulaşmadan direkt dolar üzerinden çevirme imkanları bile, yani bir yabancı borsayı Türkiye'de aktive etmişsiniz gibi olabiliyor. O nedenle bu özellikle regülasyon, vergi, her şeyinizden vergi alınacak artık. Ve bir konu daha, kamuda çifte maaş bitti ama mesela bir uçak firmasının bilmem 1000 tane yöneticisine milyonların akıtıldığı, huzur hakkı verildiği bir dünyada sizin huzurlu olabilmeniz için paranıza sahip çıkmanız lazım diyerek noktalayayım. Kendinize dikkat edin, yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Cuma günü görüşmek üzere.